Canan Kaftancıoğlu ifadeye çağrıldı. Fahrettin Altun'un evinin fotoğraflanmasının talimatını vermişti. Bu kapsamda ifadeye çağrıldığını paylaşalım, bilgileri de aktaralım. Ee, C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ifadeye gidecek. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un evinin fotoğraflanması ile ilgili suçu ve suçluyu övme, suça azmettirme suçlarından hakkında soruşturma açılan C H P İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ifadeye çağrıldı. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Altun'un evinin fotoğraflarını çeken C H P Üsküdar İlçe Başkanı Suat Özçağdaş hakkında özel hayatın gizliliğini ihlal suçlamasıyla bir soruşturma yürütüyor. Kaftancıoğlu hakkında soruşturma ise İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un avukatı Sezgin Tunç'un yaptığı suç duyurusu üzerine başlatıldı. Kaftancıoğlu, C H P Üsküdar İlçe Başkanı Özçağdaş hakkında soruşturma başlatıldıktan sonra sosyal medya hesabından bir açıklama yapmıştı. Kaftancıoğlu'nun mesajı üzerine yapılan suç duyurusunun ardından suçu ve suçluyu övme, suça azmettirme suçlarından hakkında soruşturma başlatıldığı bilgisini bir kez daha paylaşalım. Soruşturma kapsamında C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ifadeye çağrıldı. Kaftancıoğlu'nun bu hafta içinde hakkındaki suçlamalarla ilgili ifade vermesi bekleniyor. Bir